Merhaba, Propolis Gıda ile karşılaştık. Sizi tanıyalım.
Hoş geldiniz. Sakarya Hendek'ten katılıyoruz.
Hoş bulduk.
Propolis Gıda olarak firmamız.
Evet, biraz yüksek sesle.
Sakarya Hendek'ten katılıyoruz. Propolis Gıda olarak. Buradayız ürünlerimizle.
Kaç yıllık arıcılık yapıyorsunuz?
yirmi beş yıllık babadan oğula geçen mesleğiz. Eşim, eşim yapıyordu.
Harika.
Ben devraldım inşallah.
Maşallah. Başarılar. Ve de siz de <laughs> kızınıza devredeceksiniz galiba.
Evet, evet, evet. O da küçük arıcı olarak çok arıcılığa meraklı.
Meraklı mı peki arıcılık konusunda? Geleceğin altın mesleklerinden birisi.
İnşallah. Evet, inşallah.
Fuar özel indirimleriniz var mı?
Var, kampanyalı ürünlerimiz var.
Söyleyelim. Bu şu dekor tarzı şeyler çok güzel görünmüş.
Bunlar bal mumu. Kendim aynı zamanda e, workshop eğitimlerini veriyorum.
Güzel, harika.
Böyle kampanyalı pro.
Ne kadar mesela bu?
Bu böyle iki yüz seksen lira.
Size ulaşmak isteyenler nasıl ulaşacaklarını da söyleyelim.
Online satışımız var.
Söyleyin.
Instagram, e, info et, burayı kesebilir miyim?
Söyleyin, söyleyin.
propolis gıda nokta com olarak bize ulaşabilirler. Instagram, Facebook, YouTube bütün kanallarımızda satışlarımız hepsi mevcut.
Peki, bol kazançlar.
Teşekkür ediyorum.